Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ege Üniversitesi Eğitim Fakültesi BÖTE Bölümü Araştırma Görevlisi ve daha önce Milli Eğitim Öğretmenlik yapmış olan Ulaş İLİÇ öğretmenimizle birlikteyiz. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Hocam daha önce Milli Eğitim'de görev yapmış olduğunuz için size birkaç soru sormak istiyoruz.
Tabii.
Doğu görevi kaç sene yapılmak zorundadır hocam?
Öncelikle doğu görev olarak adlandırılmıyor. Zorunlu hizmet olarak adlandırılıyor bu görev. Bunun nedeni de batıda da yapılabiliyor olması ya da İç Anadolu'da da yurdun çeşitli yerlerinde yapılabiliyor. Örneğin İzmir'in Kiraz ilçesi var. Orada da yapılabiliyor. Sene olarak atandığınız yere göre, yaptığınız yere göre değişiyor bu süre. Hizmet alanı, hizmet bölgesi gibi kavramlar var. En az 7 yıl çalışmanız gerekiyor. Örneğin İzmir'in Kiraz ilçesinde. Doğuya gittiğiniz zamansa bu süre 3 yıla kadar inebiliyor. Gittiğiniz yere göre değişiyor. Ama doğudaki ya da güneydoğudaki her okulda zorunlu hizmet kapsamında değil.
Peki hocam bu hizmet bölgesi ve hizmet alanı kavramlarını açıklayabilir miyiz?
Tabii hizmet bölgesi olarak ülkemiz 3'e ayrılıyor. Bir daha batıda ve daha iyi şartlarda olan bölgeler, 3 ise daha zor şartlarda olan bölgeler olarak söyleyebiliriz. Hizmet bölgeleri de kendi içinde 7'ye kadar ayrılıyor. Bunlar da çeşitli sosyoekonomik ve kültürel ya da ulaşım ve benzeri şartlara göre numaralandırılıyor. Bu yerlere göre yine görev süreleri ve hizmet puanları aynı zamanda hesaplanıyor.
Peki hocam görev yapan illerin çalışma puanlaması nasıl yapılıyor?
Evet, yine söylediğim gibi bu zorunlu hizmetle de biraz alakalı olan hizmet alanı ve hizmet bölgesiyle ilgili. Gittiğiniz yere göre değişiyor. Hizmet 2010'da değiştirildi bu. Hizmet bölgelerine ve alanlarına göre değiştiğini söylemiştik zorunlu hizmetin. Burada da aynı şekilde. Fakat gittiğiniz okulda, yani doğuya gittim ben daha fazla puan alacağım gibi bir durum yok. Örneğin İzmir'in Kiraz ilçesini biraz önce örnek verdim. Bunda bir köy okulunda 7 yıl çalışarak zorunlu hizmetiniz kalkıyorken aynı zamanda yılda 16 puan alıyorsunuz. Fakat doğuda, Güneydoğu'da bir okul verelim örneğin. Diyarbakır'ın Bağlar, Merkez Bağlar semti var. Burada ise 14 puan alıyorsunuz ve zorunlu hizmetten sayılmıyor. Yani tamamen gittiğiniz yere göre, hatta okula göre bile değişebiliyor bu durum.
Peki hocam bu puanlamanın neye katkısı var? Özellikle maaşa etki ediyor mu?
Maaşla bir etkisi yok. Zorunlu hizmetin ya da puanlamanın bir etkisi yok. Bu puanlar sizin sonraki atamalarınızda kullanacağınız, il içi, il dışı ya da özele dayalı atamalarda kullanacağınız tayin haklarınızda işe yarıyor. Çünkü bu tayinler puan üstünlüğüne göre gerçekleştiriliyor.
Peki hocam teşekkür ederiz.